Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kemik suyunu çorba yapacağız inşallah. Bu tarif benim kendi memleketimin tarifi. Zonguldak Devrek. Kendi düğünlerimizde, bayramlarda yapılan bir tarif. Burası Isparta Yalvaç ilçesi. Sizlere elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu tarifi vermek istiyorum. Ben 7 litre su haşladım. Kemik. Kurbandan kalan kemiklerimiz vardı. Onu haşladım. Ben biraz ortaklarla böyle kemikli ayırtmaya gayret gösteriyorum. Hani böyle kemikli bırakıyorum ki bunun çok faydalı. Çünkü tam bir şifa deposu. Böyle ilikli kemikler. Belinay şöyle de yakınlaştırabilirsen. Belinay zaten iliklerini yemiş. Maşallah affetmez.
Anne yediğim için görünmüyor.
Evet, görünmüyor yediğin için. Kameramanımız Belinay bu arada. Çekimlerden ötürü kusura bakmayın. Bazen hatalar olabilir. Bu unumuz arkadaşlar 7 litre olduğu için ben böyle 10 kaşık, 10 kepçe artık boyutuma göre o şekilde ayarladım. Bu da evde yaptığımız yoğurt. Kese yoğurt bu çorbaya daha güzel uyuyor. Yani 2 kaşık katı kese yoğurt ya da süzme yoğurt diğer adıyla siz koyup ezebilirsiniz. Bir tane yumurta. 3 tatlı kaşığı nane, evet.
Nane.
Çıkacağına yakında arkadaşlar sarımsaklı limon koyacağız. Bu etleri ben didekleyeceğim tek tek. Onları da size göstereceğiz. Şimdi önce bu şeyi yapmaya başlayalım. Bunu ezmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sulandırıyoruz. Böyle böyle sulandırıyoruz. Ezeceğiz bunu iyice.
Hamur oluyor.
Evet, hamur oluyor ama hallederim ben onu. Çırpıcıyla ezelim, daha güzel olur. Böyle hızlı hızlı ezeceğiz arkadaşlar. Tuz da koyacağız arkadaşlar. Tuz demeyi unuttum. Salça isteğe bağlı. Çok fazla salça koyulmuyor. Ben biraz fazla yapıyorum. 7 litrelik su koydum ben. Birazını da Arzu annemlere vereceğiz. O da her yaptığında bize Isparta Yalvaç'ın çok güzel yöresel çorbası var. Yoğurt çorbası. O da hep ondan veriyor bizi alıştırmak için. Çocuklar alışsın, onlar Yalvaçlı da olsa diyor. Ben de onları kendi yöresel yemeklerime alıştırmaya çalışıyorum. Ben de her yaptığım zaman bu çorbadan onlara veriyorum. Onlar da alıştı, seviyorlar yani. Yapınca bu çorbayı ben biraz fazla yapıyorum arkadaşlar. Çünkü yapması biraz yağlı olduğu için tabii kurban etleri bulaşık bulaşık biraz sıkıntı oluyor. Fazla yapıyorum yani. İkiye bölüyorum. Yarısını da Arzu annemlere vereceğiz. Öyle güzel oluyor.
Bu şekilde iyice çırpacağız arkadaşlar bunu. Kış günlerinde çok güzel bir bağışıklık güçlendirici arkadaşlar kemik suyu. Doğal. Bu aynı yöntemlerle tavuk göğsünden de oluyor arkadaşlar. Ama bu kadar lezzetli olmuyor. Bu siyah et daha lezzetli oluyor. Ama köy tavuğu bulabilirsiniz. Köy tavuğun suyu da çok lezzetli oluyor. Market tavuklarının ben lezzetini bulamadım. Bu şekilde denemiştim göğüs etinden. Göğüs etini haşlayaraktan aynı şekilde, aynı malzemelerle, aynı yöntemlerle yapmıştım ama bunu yaptığım lezzeti bulamadım. Bu da nane arkadaşlar. Ben 3 tatlı kaşığı koydum. Çünkü benim dediğim gibi 7 litre tencerem. İyice karıştırıyoruz bu şekilde. Çok da zor değil aslında. Evet arkadaşlar, ben ezdim malzemelerimizi bu şekilde. Çok güzel oldu. Bunu kaynayan suya koyuyoruz arkadaşlar. 7 litre büyük. Yavaş yavaş bunu koyuyorum. Eğer siz yağlı bulursanız haşladığınız eti bir gün bekletebilirsiniz arkadaşlar. Beklediğinizde ertesi gün yağ soğuduğunda kalıplaşmış olur. Üstünden onu ayırırsınız. Ben bu şekilde yapıyorum. Hiç yağını ayırmıyorum. Faydalı olduğu için. Bunu kaynayasıya yine karıştıracağız. Kaynayan suya koydum arkadaşlar. Biz o şekilde yapıyoruz. Yani hiçbir şey de olmuyor. Böyle. Bunu kaynatalım şöyle güzelce. Karıştırıyorum. Hiçbir pütürleşme de olmuyor gördüğünüz gibi. Kıvamına gelesiye kadar biraz pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi haşladığımız eti didekleyeceğim. Ben bunu 1,5 saatte haşladım arkadaşlar. Yani düdüğünü kapattıktan sonra düdüklüyü 1,5 saat beklettim. Biraz daha kolay olsun diye, çabuk ayrılsın diye. Çünkü kurban eti biraz sert oluyor. Normal etler bir saatte falan da olur. Bunları bu şekilde didekliyoruz. Bunu dideklediğim eti şimdi deminki yaptığım malzemenin içine katacağım çorbanın. Hızlı hızlı didekliyoruz arkadaşlar. Belinay da eti maşallah bayağı bir kısmını yemiş.
Birazcık daha yiyeyim.
Kalanını <laughs> ayırabilirsek kalanından yapacağız.
Kalanı bize yeter artık. İliklerini de yemişsin zaten Belinay da.
Onlar daha lezzetli.
İlikler, evet, ilikler çok faydalı. Yalvaçta kemikleri çok almak istemiyor bizim ortaklar. Tamamen sıyırdıklarında da o kemikleri genelde ben alıyorum. İçine de biraz şu kadar falan et ayıklıyorum. O kemikli kaval kemikleri özellikle arkadaşlar. Onlar çok faydalı yani. Onun içine de azıcık et ayırıyorum. Böyle elim kadar falan. O kaval kemiklerini haşlayıp etle birlikte aynı bu şekilde de yine kış günlerinde çorba yapıyoruz. Yaz günlerini pek bu çorbayı yapmıyorum. Biraz ağır oluyor arkadaşlar yağlı olduğu için. Ama kışın çok güzel oluyor. Etimizi komple didikledik arkadaşlar. Bu şekilde. Çorbamızı da biraz kaynattık. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Bu didiklediğimiz eti şimdi bu şekilde çorbamıza katıyoruz.
Anne.
Kurban etimizde.
Eti içine katmadan da öyle içebilir misin çorbayı?
İçilir. İçilir de et daha tabii lezzetli oluyor. Bu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Şimdi tuz katacağım. Yani siz az yapmak istiyorsanız benim kullandığım malzemelerin yarısını kullanmalısınız. Bu çok tuz çekiyor. 3 kaşık katalım. Bak bakayım ben tuzu var mı diye. Fazla olduğu için bu kadar da tuz çekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz da bununla kaynatıyoruz. Etiyle birlikte yine. Biraz da böyle kaynayacak. Bir 5 dakika böyle kaynadıktan sonra sarımsağını katacağız önce. Sonra da limonunu katacağız. Daha sonra servise hazır olacak inşallah. Şimdi sarımsağını katıyoruz arkadaşlar. Bunu rendelemiştim ben. Sarımsak buna ayrı bir lezzet veriyor. Bol sarımsaklı. Bir baş sarımsak, ben bunu komple kullandım. Biraz küçüktü sarımsaklarım. Çok lezzetli olur sarımsak. Bu şekilde sarımsakla da biraz bunu pişireceğiz arkadaşlar. Şöyle. Evet, bayağı bayağı sarımsaklı oldu.
Kaç saatte pişer?
Ya saat değil, 2-3 dakikada böyle pişirdikten sonra limon suyunu koyacağız en son. Biraz da limon suyuyla pişecek. Kapatacağız. Şu şekilde. Güzel görünüyor. İsteğe bağlı salça da isterseniz yağda kavurup üzerine koyabilirsiniz. Bir de pul biber katacağız. Pul biber katmayı unuttum. Malzemeler de isteğe bağlı, yani istemiyorsanız katmayabilirsiniz de. Ben salça katmadığım için biraz renk versin. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle biraz karıştırdıktan sonra limon suyunu katacağım.
Evet, şimdi limon suyunu katabilirim. Yarım limon sıkmıştım ben. Biraz katayım, tadına bakayım. Gerekirse biraz daha koyabilirim çünkü benim malzemem fazla. 5 dakikada limon suyunu koyduktan sonra pişirdim arkadaşlar. Çok uzun bir pişme süresi yok bunun. Gördüğünüz gibi şu şekilde kıvamı çok güzel oldu. Şimdi koyacağız servise. Hazır. Gurmemiz bizim Belinay evde. Daha önceki videolarımızı izlediyseniz bir iki yemek tarifleri daha vardı. Belinay'a tattıracağız. Şöyle koyalım. Evet, servis hazır yemeğimiz. Belinay şu an yiyip bakacak. Nasıl olmuş kıvamı?
Çok güzel.
Beğendin mi Belinay?
Çok beğendim.
Tamam, afiyet olsun sana o zaman.
Ama yeni çıktığı için sıcak.
Bizi sıcak, evet olsun. Bizi sonuna kadar sabırla izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorum atarsanız daha fazla iletişimde bulunabiliriz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.